Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle birlikte oluyoruz. Bu dersimizde yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, konumuz ise Umre ve Önemi konusu olacak arkadaşlar. Dilerseniz zaman kaybetmeden konumuzu anlatmaya başlayalım. Öncelikle Umre nedir? Onun üzerinde duralım. Umre hac mevsiminin dışında ihramlı olarak, yani ihramlı bir kıyafet arkadaşlar, ihram kıyafet. İhram kıyafeti giyerek diyelim Kabe'yi tavaf edip Safa ile Merve arasında say yaptıktan sonra tıraş olmak suretiyle ihramdan çıkarak yapılan ibadetin adına biz ne diyoruz? Umre diyoruz. Tabi bu konuyu iyi anlayabilmek için bundan önceki hac konusunu biliyor olmanız gerekiyor. Gücü yeten, imkanı olan Müslümanların ömürlerinde bir kere umre yapması sünnettir. Evet, eğer ki gücümüz yetiyorsa, maddi durumumuz varsa, imkanlarımız, şartlarımız olgunsa ne yapabiliriz? Ee, ömrümüzde bir kere umre yapmamız sünnet. Umre birden fazla yapılabilir mi? Tabii ki umre birden fazla yapılabilir. Umre'de bir sınır yoktur. Umre her zaman yapılabilirse de bu ibadetin Ramazan ayında yapılması daha sevap olduğu belirtilmektedir arkadaşlar. Tabii her zaman da yapılabilir. Ama daha çok sevabı Ramazan ayında yapılırsa olur. Şimdi umre ibadetinin yapılışını burada anlatalım kısacası. Müslüman umre için Mekke yakınlarındaki mikat, evet mikat yerlerine gelir. Gusledip temizlenir, güzel kokular sürünür. Yani umreye hazırlık yapıyor. Erkekler ihram, bunu unutmayın arkadaşlar. Erkekler ihram kıyafetlerini giyerler. Kadınlar normal kıyafetleriyle ihrama girerler. Ardından umre yapacak kişi iki rekat namaz kılıp niyet eder ve telbiye okur. Mikat bölgesinden ayrılıp Kabe'ye gelir ve burada tavaf görevini yapar. Tavafını tamamlayan mümin iki rekat tavaf namazı kılar ve sonra Safa ile Merve arasında yedi kez gidip gelerek say yapar. Say vazifesini tamamladıktan sonra da saç tıraşı olup ihramdan çıkar. Böylece umre ibadetini yapmış olur. Yani umre ibadetinin yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Tabii bunu daha iyi anlayabilmek için hac konusunu biliyor olmanız gerekiyor. İşte buradaki say nedir? Safa, mikat değil mi? Bunları ihram, e, bu kavramları bilirseniz, yani hac konusunda bu kavramları iyice anladıysanız bunu daha iyi anlamanız gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi hac ibadeti ile umre ibadetini kıyaslarsak, yani karşılaştırırsak, hac ibadeti farzdır arkadaşlar. Yani zorunludur. Umre ibadeti ise farz değil, sünnettir. Belli zaman diliminde yapılır. Hac ibadeti belli zaman diliminde yapılır. Umre ibadeti yılın her zamanında yapılabilir. Hac ibadeti yılda bir kez yapılır. Yıl içinde birden fazla yapılabilir. Evet, umre ibadeti yıl içinde birden fazla yapılabilir. Vakfe, şeytan taşlama ve kurban kesme vardır. Hac ibadetinde bu önemli arkadaşlar. Vakfe, şeytan taşlama, kurban kesme vardır. Bunlar umre ibadetinde yok. Ne yok? Vakfe yok, şeytan taşlama yok, kurban kesme yok arkadaşlar. Ee, evet, burası önemli. Hac ibadetinde vakfe, şeytan taşlama, kurban var. Umre ibadetinde vakfe, şeytan taşlama, kurban kesme yok. Evet, şimdi bunlarla ilgili birkaç test çözelim. Pekiştirme testleri. Aşağıdakilerden hangisi umre ibadetiyle ilgili değildir? İhrama girmek. Umre ibadetiyle ilgili arkadaşlar. İhrama girilir. İhram giysisini giyerek. Tavaf etmek var. Tavaf dedilir. Say etmek bu da var ama kurban kesmek umre ibadetinde yok arkadaşlar. Kurban kesmek hac ibadetinde vardır. Umre ibadetinde kurban kesmek yoktur. Ama ihrama girmek, tavaf etmek, say etmek umre ibadetinde vardır. Evet, ikinci soru. Aşağıdaki kavramlardan hangisi hac ve umre ibadetlerinde ortak değildir? Evet, bakalım. Ee, tavaf etmek var arkadaşlar. Vakfe yok. İhram var. Say var. Vakfe sadece hac ibadetinde var arkadaşlar. Ee, umre ibadetinde vakfe diye bir şey yoktur diyoruz. Zaten az önce kıyaslama yaptık. Bakın. Vakfe, şeytan taşlama, kurban kesme hac ibadetinde var. Vakfe, şeytan taşlama, kurban kesme yani umrede yok. Tavaf, ihram, say umrede vardır. Vakfe ise şeytan taşlama, kurban kesme bunlar umre ibadetinde bulunmuyor arkadaşlar. Üçüncü soru. Umre ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Şeytan taşlanmaz. Doğru. Bu hac ibadetinde var. Vakfe yapılmaz. Doğru. Bu da var. Kurban kesilmez. Bu da evet. Şeytan taşlanmaz umre ibadetinde. Vakfe de yapılmaz. Ee, kurban da kesilmez ama say yapılır arkadaşlar. üç D şıkkı diyoruz.
Geldik dördüncü soru. Numaralanmış bilgilerden hangileri umre ile ilgili değildir? Farz ibadetlerden biridir. Yanlış. Sünnet ibadetlerden biridir. Vakfe şartlarından biri değildir. Doğru. Haccın şartı. Bir yılda birden fazla yapılabilir. Bu da doğru. iki ve üç olacak doğru cevap arkadaşlar. Ama hangisi umre ile ilgili doğru değildir diyor. O zaman ne oluyor? B, C doğru oluyor. Yanlış olan A şıkkı arkadaşlar. Cevabımız A olacak. Farz ibadetlerden değil, sünnet bir ibadettir umre. Evet, geldik beşinci soru. Umre ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Sünnet ibadetlerden biridir. Doğru. Mina'da şeytan taşlanmaktadır. Hayır, şeytan taşlama işi yoktu umrede. Şartlardan biri vakfe yapmaktır. Ee, vakfe de yapılmıyor arkadaşlar. Bu da nedir? Ee, haccın farzlarından biri, yani hac, haçta yapılır. Müzdelife'de kurban kesilmektedir. Bu da umre ile ilgili değil. Umre ile ilgili olan A sünnet ibadetlerden biridir. Altıncı soru. Hac ve umre ibadeti yapılırken giyilen elbisenin adı aşağıdakilerden hangisidir? İhram arkadaşlar. Evet, giyilen elbisenin adı ihramdır. Ve yedinci soru. Hac ve umre yapanlar Allah'ın misafiridir. Onlardan bir şey isterlerse Allah onların isteklerine karşılık verir. Af dilerse onları affeder. Bu hadisten aşağıdaki umre ile ilgili sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Dua edenin duasına karşılık bulduğu bir ibadettir. Evet. Bu ibadet esnasında Allah'tan af dilenmelidir. Doğru. Umreden dönenler ziyaret edilmelidir. Allah'ın razı olduğu bir ibadettir ama umreden dönenler ziyaret edilmelidir gibi bir açıklama yukarıdaki hadiste yok arkadaşlar. yedi C şıkkı diyoruz. Ve dersimizi son perde sorusuyla kapatacağız. Yapılan bu karşılaştırmalardan hangilerinde yanlışlık yoktur? bir. Hac ibadeti farzken umre ibadeti sünnettir. iki. Hac ibadeti belli zaman diliminde yapılır. Umre her zaman yapılabilir. üç. Hac yılda bir kez yapılır. Umre birden fazla yapılabilir. Acaba bunlardan hangilerinde yanlışlık yoktur arkadaşlar? Ya da hangileri doğrudur da diyebiliriz. Cevabınızı yorum bölümüne yazın. Bu dersimizde yedinci sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi, umre ve önemi konusu üzerinde durduk. İnşallah sizlere faydalı olmuştur arkadaşlar. Bu dersimiz burada sona erdi. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.